Söyleyeceksin? Canlı yayındasın.
Abi canlı Survivor çok güzel geçti. İki, bunu sayması iki bin yirmide bekleriz inşallah abicim.
Kaçta?
iki bin yirmi birde inşallah bekliyoruz. iki bin yirmi bir Survivor.
Sponsor almışsın.
Yok yok abi, yolun açık olsun abi. Ömrün uzun olsun.
Su ne için?
Su. Rahat Türkiye dönmen için abi. Rahat böyle.
Allah razı olsun.
Dualarımla inşallah. Dualarımla.
Şefim Allah razı olsun. Dönüyorsun değil mi sen de? Çarkın ne zaman dönüş?
Bekliyoruz. Hayırlı haberler.
Serdar. Antrenmanlara devam.
Hayırlı yolculuklar abi.
Görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar.
Sen ne zaman döneceksin?
İlk uçakta.
İlk uçakla mı? Vay be. <laughs> O ilk uçak evet. E, yandı.
Birazdan İlk uçak birazdan kalkıyor.
Evet.
Toplantıda
Ne o? Ne dedi?
Çeşme abi. Unutma burada abi.
Aydın üstümüze vurma suyu. Damla bir şey der misiniz? Batan güneş gitti biliyor musun? Bir daha söyle.
İyi yolculuklar, her şey için teşekkür ederiz.
Selçuk sen zaten bize geliyorsun.
Beraberiz abi.
Beraber miyiz?
Her zaman.
Savaş sen. Telemundo.
Biz buradayız abi.
Amerikan seyircilerine bir şey söylemek ister misin?
Bu akşam Kolaj'da başlıyoruz. Yarın ilk bölüm.
<laughs> Yarın mı? Ne zaman iki yayın?
Yarın.
Yarın. Hadi başarılar.
Başlıyoruz. Yarın ilk bölüm.
Yarın mı? Ne zaman iki yayın?
Yarın.
Yarın. Hadi başarılar. Evet. Ee, şu an. Evet birazdan on dakika sonra yarışmacılarla buluşacağız. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Birazdan beraberiz.